Merhaba, ben Doktor Meral Kılıçözlü Anaokulu'ndan öğretmen Esin Ünal Altıntaş. Evet çocuklar, bugün sizinle beraber bilmece kutusu oyunu oynayacağız. Şimdi bu kutunun içinde benim rengarenk kağıtlara yazmış olduğum bilmeceler var. Bu kutunun içinde de bilmecelerimizin cevapları olan görseller var. Şimdi aranızdan herhangi bir arkadaşınızı seçeceğim. Bizim için bir bilmece seçecek. Sonra da beraber sohbet ederek bilmecemizin cevabını bulmaya çalışacağız. Evet, bir bilmece seçelim bakalım şuradan. Okuyalım bakalım bilmecemizi. Kitabı defteri koyarım, her gün okula taşırım. Evet çocuklar, bu bilmece sizin için neleri çağrıştırıyor, aklınıza neler getiriyor, neler düşünmenizi sağlıyor. Beraber bir sohbet edelim bakalım. Sonra da cevabımızı arkadaşımız bizim için bulsun. Evet çocuklar, sizin de doğru tahmin ettiğiniz gibi bilmecemizin cevabı çanta. Şimdi bir arkadaşınızı daha seçmek istiyorum. O da bizim için bir bilmece seçsin. Evet, bu sefer de mavi bir bilmece seçtik. Okuyorum çocuklar. Kuyruğu var, at değil, kanadı var, kuş değil. Demek ki bu bir hayvan. Evet, düşünelim bakalım aklımıza neler geliyor. Bir hayvan, kuyruğu var ama at değil, kanadı var ama kuş değil. Evet, sizin de doğru tahmin ettiğiniz gibi bilmecemizin cevabı balık. Aferin çocuklar. Evet, şimdi bilmece kutumuzu bitirdik. Kutumuz bittiğine göre şimdi tahmin etmeye kitabımızla devam edebiliriz. Bu kitabımızın içinde yine bizimle tahmin edeceğimiz hayvanlar olacak. Evet, ben size resimleri göstereceğim. Siz de benim için bu görselin altında gerçekten hangi hayvanın olduğunu tahmin edeceksiniz çocuklar. İpucumuz ormanda kimler var? Demek ki bu hayvan ormanda yaşayan bir hayvan. Ağaçlardan ağaçlara atlayan bir hayvan. Bakın size benden bir ipucu. Evet, haklısınız. Doğru tahmin. Onlar maymunlar. Oo, denizde kimler var? Bunlar da demek ki denizde yaşayan hayvanlar çocuklar. Bir bakalım bakalım. Evet, yine doğru tahmin. Bunlar da sevimli yunuslar.
Peki çocuklar, dağlarda kimler yaşar? Demek ki dağlara tırmanan, orada yaşayan hayvanlar. Bir düşünüyoruz bakalım. Evet, çok doğru. Onlar da keçiler. Peki çocuklar, plajda kimler var? Hmm, evet, haklısınız. Onlar da yengeçler. Peki, buzda kim yaşar? Hmm, evet evet, benim de aklıma geldi. Onlar penguenler. Peki çocuklar, çölde kimler yaşar? Hmm, bir düşünelim bakalım. Evet, onlar da çölde yaşayan develer. Hmm, yağmur ormanlarında kimler var? Hmm, benim aklıma bir şeyler geliyor. Acaba sizin aklınıza da geldi mi aynı cevap? Evet, onlar da rengarenk yağmur ormanları kuşları. Peki yer altında kimler var? Havuç yiyen, turp yiyen, patates yiyen bir hayvan. Acaba kim onlar? Evet, haklısınız. Sevimli tavşanlar. Peki çiftlikte kimler var? Hmm, evet. Evet, aynı şekilde düşündük. Onlar da inekler. Aferin size çocuklar. Peki mercan kayalıklarında kimler var? Demek ki bunlar deniz altında yaşayan hayvanlar. Evet, onlar da rengarenk süslü balıklar. Peki kırlarda kimler yaşar? Benden size bir ipucu çocuklar. Çok uzun bacakları vardır bu hayvanların. Evet, doğru tahmin ettiniz. Onlar da zürafalar. Peki bahçede kimler var? Evet, onlar da sevimli dostlarımız kediler. Hmm, ormanda kimler var peki? Mağarada yaşıyor bu hayvan. Evet, doğru tahmin. Aferin size. Onlar da ayılar. Gölde kimler yaşar? Evet, aferin size. Onlar da kocaman su aygırılar. Doğru tahminleriniz için size çok teşekkür ediyorum çocuklar. Görüşmek üzere.